Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl desem size, neyse görürsünüz. Forvetler nasıl şey yapıyor, defanslar nasıl kayılır onları göstereceğim. İlk önce vuruştan başlayacağım. Ronaldo'nun formasını giyeceğim. Oradan belli olur. Şimdi başlayalım. Şimdi ben nasıl yapacağım ama onu da bilmiyorum. Neyse bir şeyler yapacağız artık. Adam olarak bir şey bulmamız lazım öncelikle. Ramos nasıl <laughs> girer adamları, onları falan göstermem lazım. O yüzden adam olarak kimi getireceğiz? Kardan adam. Ne yapsam? Top adam olsa mı acaba? Top adam olsun. Şimdi burada bir tane adam hayal edin. Geliyor geliyor. Ne yapmanız lazım defansınız? Tam vuracağı sırada kayın aga. Fake yapın. Nasıl göstersem? Hani geliyor ya buradan böyle. Dümdüz. Şuradan böyle geliyor burada. Tek de bitireceğim işi. Topa kayacağım. Bitti. Yerle bir oldu. Eğer ki si, eğer ki, ki şöyle geliyorsa, çalım atarak geliyorsa, nasıl desem yani size. Durun iki dakika. Eğer ki çalım atarak geliyorsa hareketli durun. Neyse işte. İki tarafa da kayacaksınız. Nasıl göstersem. Adam hani böyle geliyor ya. Çalım atarak geliyor. Direktmen kayacaksınız. Ayağınızı böyle bak. Böyle kayıyorsunuz normal düz. Bacaklarınızı da böyle çeviriyorsunuz kayarken. Elinizi de kapatıyorsunuz. Defansların taktiği böyle. Sergio Ramos nasıl yapar bilmem de ben öyle işe yarıyor. Top ne ostru. Ronaldo'nun vuruşu klasik. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Top var. Birincisi kaleye bakacaksınız. Şu kol nasıl göstersem size. Şuraya koysam daha iyi olur hani. İyi, böyle de kötü oldu. Sandalyeyi çeksem mantıklı. Benden bir ağır bu sandalye alabilirim. Bakayım. Güzel oldu mu? Lan birazcık daha aşağı inmesi lazım. Onun için de sehpa lazım. Evet, sehpa çok. Mbappe. Sehpayı da çektik. Sehpanın altında yani şöyle gözükürdü. Bunu nasıl yapacağım? Beni görseniz yeter. İlk önce kale şuradan şurası diyelim. Görünmüyordu ki ya, nasıl yapacağız işte. Göstereyim. Evet, dedik. Kaleyi gözükmüyordu ki. Burada direktman şurayı hayal edin işte, kale onu. Gözüküyor mu? Buradan burasını hayal edin. Kale olarak. İlk önce defansı kontrol edeceğiz. Şut çekmeden önce. Defans. Süpürge düştü neyse. Def defansı kontrol edeceğiz. Kaleciyi kontrol edeceğiz. Ve vuracağız. Birazcık üste vuracağım. Sizin görmeniz için. Böyle üste vuracağız. Böyle. Kalecinin uzanamayacağı yere doğru. Ben size bir kendim atarak göstereyim. Of, sıçradım. Neyse. Durun. Çalım atmak için bir taktik buldum ben. Göstereyim. Çok beşli kalktı bana, neyse. Böyle. Ayağınız var ya, ayağınızı açın. Ayağınızın içiyle pas verin. Diğer ayağınıza. Diğer ayağınızla da diğer ayağınıza böyle böyle gidin. Burası var ya, ayağımızı lan.
Bunu da biliyorsunuzdur. Ayak içi şurası. Diğer ayağımızın da ayak içiyle topu araya koyuyoruz. İki ayağınıza da atıyorsunuz hep. Habere. beş dakika ara vermeden yapıyorsunuz. He, hem ayağınızı geliştiriyor, son zayıf olan ayağınızı, hem de bacak kasınızı güçlendiriyor. Free kicklere geldik. Roberto Carlos. Gitmez ki Carlos. Sibobunu vururum da gitmez. Rüzgar yok çünkü. Yine de bir de gitmiyor. Rüzgar olduğu zaman topun sibobu var ya. Bulayım. Sibobu nerede bunun? Lan sibobu yok. Ya şurada. Burası var ya. Burayı, buraya koy, koyuyorsunuz. Rüz, düm, rüzgar çıktığında dümdüz gidiyor bu. Dümdüz vuruyorsunuz. Rüzgar da yönünü değiştiriyor topu. Free kick'in kuralları. Penaltıya geldik. Üstten atla. Kalecilerin kurtarması en zor yer. Bakın. Şu üstler görünüyor mu bilmiyorum. Şuraya çekeyim. Şu şuralar diğer tarafta oralar göstereyim. Görünmez mi? Buralar görünmüyor. Belki görünüyor. Bir de altlar, alt köşeler, bir de üst köşeler. Bir de size taktik vereyim, belki işe yarar, direkten sokmaya çalışın. Madem direkleri dokunmak yasak, direğe vurmayı çalışın, direkten de gol olsun. Öyle. Defansı verdik, kalecilere geldik. Kalecilerin en büyük hatası adam gelince sıçrıyor direkt. Adam yaklaşınca bir adam vurmuyor. Adam vurmuyor bak böyle. Muslera'nın hatası öyleydi. Böyle adam geliyor Oliveira'da alıyor ya topu. Muslera hemen bir yöne doğru sıçrıyor. Sıçramıştı. Çalımı atıp gol atmıştı. O yüzden sıçramayın. En büyük ne söyleyeyim mi, en büyük hataları o. Bir de adam gelince şöyle sıçramamak, nasıl desem.
Nasıl göstereyim ki? Hani Altay yapıyordu bunu. Vuruyor adam ama sıçramıyor. Direktmen yerinde duruyor. Adam yaklaşınca ama sıçramayacaksınız. Penaltıda mesela şöyle. Bekleyin topu. Ne, ne tarafa doğru giderse oraya sıçrayın. Kalecilerde en büyük hata sıçramamak. Sağ kanatlarda en büyük şey hız. Hızın olması lazım ki. Eğer ki ne kadar hızlı olursa kanatlar o kadar da iyi olur. Evet. O kadar da iyi olur. Bunu yapacaksınız. Bu. Çalım atmak için de bu iyi. E, çalım atmak istiyorsanız şöyle. Çalım için güzel bir hareketim var. Adam, adamı inandıracaksınız. Üzerine geldiğinize inandıracaksınız. Böyle böyle geliyorsunuz ya, göstereyim. Böyle böyle geliyorsunuz, böyle geçiyorsunuz. Kale haberi dar yerlerden gitmeye çalışın. Duvarlarda mahalle maçında. Duvarlardan giderek çalım atmaya çalışın. Hani adam çünkü oradan gidemeyeceğinizi düşünüp oradan bırakacak yani. En fazla ayağını uzatır, siz de alırsınız ayağından. Kalecide, kalecilerde dediğim gibi haberi seçiyorlar. Benim yaptığım kalecilerde de, bu defanslarda da uygun oluyor. Göstereyim. Vuruyormuş gibi yapıp pas vermek, vuruyormuş gibi yapıp çalım atmak, devam etmek. Bizim bizim orada bir tane kaleci var bizim burada, tamam mı? Haberi böyle bak. Ben geliyorum, böyle topu bırakıp da al- alıyorum makas çalımı. Ben başka türlü yapıyorum ama yapamadım da. Böyle yapıyorum. Bir tane daha çalım biliyor. Böyle yapıp böyle alıyorsunuz ve golü atıyorsunuz. Uzaklardan deneyeceksiniz de şöyle göstereyim uzaklarda. Kale boş ama uzaklardan ayağınızın şurasıyla vuracaksınız. Burasıyla. Göstereyim.
Üste vuracağım. Bu kadar. Çalım da var bir tane. Topu sektiriyorsunuz. Ayağınızda durun. Sektiriyorsunuz. Adamın üzerinden atıp da geçiyorsunuz. Top kontrolü en önemli şeylerden. Üstten geliyorsa top böyle yapamadım ama bizim hoca göstermişti, onu yapamıyorum dedi. Vurmayacağım da vuruyorum demişti. Aa, yaptı. He dur, hoca böyle göstermişti. Seksi kontrol edin. Seksi eğer ki taca doğru gidiyorsa şöyle kafanızla kontrol etmeye çalışın. Ya da şöyle havada geliyorsa böyle direktman vurmaya çalışın. Sizin ayağınızın yetişebileceği yerse böyle vurun. Yerden geliyorsa da top, bu çok basit. Hiç kimse olmadığı için zorlanıyorum. Böyle ayağınızın içiyle kontrol edin topu. Bunu da hoca göstermişti. Böyle kontrol edin. Top geliyor ya, burasıyla kontrol edin. Top inecek zaten. Böyle. Gollerde Ronaldo'nun şeyini kullanın, vuruşunu. Defansı kontrol edecektiniz. Defansı şurada görün mesela, burada. Kaleciyi de burada görün yani. En uzak nokta neresi defans ve kalecide? Şu nokta atıyorsunuz. Maçlarda en çok sağ kanatta ceza iç, ceza sahasına girin. Bak burası sağ kanat diyelim, benim sağ. Buradan böyle geliyorsun, geliyorsun. Burası kale diyelim. Ya süpürge bir çık ama. Tamam. Burası sağ kanat. Geldiniz geldiniz. Kaleci habire sizin geldiğiniz yöne doğru bastı. Siz buradan geliyorsunuz ya. Böyle buraya basıverin arkadaşınıza, o da direktman gol atsın. Taktik bu. Pas kontrolü. Böyle. Bir kere seksi kontrol edin.
Ondan sonra böyle yapın. İki dakika durduruyorum. Evet. Artık video buraya kadardı. Son bir kere şut çekeceğim. Şut çekip bitireceğim. Hareket yapamadım. Yokuş açalım. Aha, yapamadım. Bir şey oldu önce. Birinci adıma geçtiniz mi kolay. Az kişiyseler defansta. Bir kişilerse buradan böyle gelin çalımı atın vurun. Bir dakika şey bitireceksiniz. Bu arada bir şey fark bir şey fark ettiniz mi? Bir değişiklik yaptık. Yaptım. Yorumlara yazın bakalım. Şöyle bir etrafa bakın. Bende de olabilir. Çevrede de olabilir. Bakın bir çevreye. Bakın. Böyle. Bu arada M R Swatty'ye de abone olmayı unutmayın. Yağız'a yani. Kanalın adı M R, dur hatta yazayım. Ya da yazmayayım ya. M R S W A T Y S T. Yok, Y'ydi, Y'ydi. S değildi, Y'ydi. Onunla kanallarımızı birleştirdik. Toplam otuz beş abone oldu. Çok güzel ses geliyor toplam. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.